Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli köfteli yayla çorbası tarifi vereceğim. Önümüz Ramazan, inşallah bu tarifi kaydedin ve mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Ben de bir e, davet e, yemeğim için hazırlamıştım. E, iki ölçü yaptım. Sizler vereceğim ölçünün yarısını kullanarak tek ölçü ile de yapabilirsiniz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine dört yüz gram kıyma, yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, çok az kimyon, bir tatlı kaşığı silme tuz ekledim ve güzelce bu karışımı yoğuruyorum. Başka hiçbir şey eklemiyoruz. Gayet lezzetli oluyor köfte bu şekilde. E, az yağlı olduğu için ve farklı hiçbir şey eklemediğimiz için de e, birbirini tutması için iyice yoğuruyoruz elimizde. Başka bir servis tabağının tabanını un ile e, un serpiştiriyoruz. Ve köfteleri bu servis tabağının üzerine sıra sıra yerleştireceğim. Misket kadar toplar yapıp unlanmış olan servis tabağının üzerine alıyorum. Köftelerimiz hazır. Bunu buzdolabına kaldırıyorum. Daha sonra çıkartırız. Et çabuk bozulan bir şey olduğu için açıkta kalmasın. Tencereme bir litre yoğurt ekliyorum. Bir yumurtanın sarısını ekliyorum ve öncelikle yumurta sarısı ve yoğurdu güzelce bir karıştırıyorum. Ardından iki tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. E, yumurta sarısını karıştırdıktan sonra eklerseniz topaklanma vesaire olmayacaktır. Buna dikkat edin. Tepeli bir şekilde iki yemek kaşığı da un ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Ben terbiyesini vesaire sonradan dökmüyorum. Hepsini bir arada yapıyorum. Gayet de başarılı, güzel ve lezzetli oluyor. Asla ve asla kesilme olmuyor. Bir çay bardağı pirinci güzelce yıkadım, süzdüm. Bir çay bardağı da pirinç ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. iki litreye yakında su ilavesi yapacağım ve tenceremi ocağa alıyorum. Kesilmemesi için sürekli yavaş yavaş karıştırarak kaynayana kadar çorbamı karıştırıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmanıza gerek yok. E, pirinçler hafif böyle şişene kadar pişmeye devam etsinler. Biz bu sırada köftelerimizi hazırlayalım.
Ağır ağır kaynamaya devam ediyor. Tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Isınan yağın içerisine köftelerimizin hepsini dökelim. Ve tavayı sallayarak güzelce kızartalım. Asla dağılma vesaire olmuyor bu köftede. İlerleyen zamanlarda içerisine tereyağı da ekleyip lezzetine lezzet katacağız. İlk etapta sıvı yağ ile şöyle güzelce bir kızartalım. Ara ara köftelerimizi karıştıralım. Güzelce kızardı. Bu, bu esnada bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Ama, e, kullanmak istemezseniz tereyağı zeytinyağı karışımı ile de yapabilirsiniz eğer lezzetini beğeniyorsanız çorbada. Tereyağı erine, eriyene kadar da köfteleri kızartmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı tepeleme kuru nane ekliyorum. Hatta bir buçuk tatlı kaşığı. Nane ekledikten sonra tavanın altını kapattım. E, çünkü, e, bu ısınan yağın, köftenin o sıcaklığı yeterli gelecektir. Yoksa nane yanar, güzel olmaz. Hemen altını kapatın naneyi döktükten sonra. E, çorbamız da hazır. Pirinçler artık şişmişti. Köfteyi artık dökebilirim. Köfte ile de iki üç dakika kaynatacağız zaten. Hazırlamış olduğumuz köfteli sosu da ekliyoruz. Ve muhteşem yayla çorbamız artık yavaş yavaş hazır oluyor. İçen herkes inanın çok beğendi. Mutlaka bu şekilde denemediyseniz deneyin.
Oldukça doyurucu ve lezzetli bir çorba oluyor. Köfteler ile de söylemiş olduğum gibi iki üç dakika kaynatıp ocağın altını kapatacağım. Bu arada biz ne eklemedik? Tuz eklemedik. Tuzu en son ekliyoruz. Ee, kesilme vesaire olmaması için. Ben iki ölçü yaptığım için bir yemek kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Tuzun, e, sizin kullanmış olduğunuz tuzun acılık oranına göre sizler, e, kendinize göre tuz miktarını ayarlayın lütfen. En sonunda tuzunu ekledim. Şöyle bir iki dakika kaynasın, altını kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. beş on dakika dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Bu arada ben misafirler gelmeden oğluma şöyle içireyim diye bir tabağa almıştım. Kıvamını da sizlere göstermiş olayım. Gayet güzel kıvamı, lezzeti muhteşem oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.